Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere fırın kullanmadan yapabileceğiniz hem pratik hem de çok lezzetli harika bir tatlı tarifi vereceğim. Kedi dili bisküvili tatlı tarifi vereceğim. Bütün malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle dikdörtgen bir tane borcam kullanıyorum, büyük olanlardan. Şimdi burada da soğuk sütüm var ve kedi dilli bisküvilerim var. Şimdi bunu alıyorum, şöyle soğuk sütümün içerisine batırıp şöyle borcamımın içerisine diziyorum. Şimdi ben bisküvilerimi şöyle sütte ıslatarak, batırarak borcamıma güzelce dizeceğim. Evet arkadaşlar, kedi dili bisküvilerimi güzelce sütte ıslatıp borcamın içerisine şöyle gördüğünüz gibi sırasıyla dizdim. Böyle iki sıra olacak şekilde. Şimdi ıslatmış olduğum sütüm klasik su bardaklarıyla bir buçuk su bardağı süt tamamen böyle gitti arkadaşlar. Tamamen ıslattım. Ve bisküvim de şöyle iki yüz gramlık bir pakette, şöyle iki paket var içerisinde. O iki paketi de kullandım. Yani şöyle bir paket iki yüz gramlık bir paket şöyle bir borcamı dolduruyor. Şimdi şunu kenara alayım. Şimdi şunu şöyle kenara alıyoruz. Bu burada beklesin. Bunları da hemen toparlıyorum ve muhallebimizi yapmaya geçiyoruz. Evet, bisküvilerimiz orada bekleye dursun. Şimdi muhallebimizi hazırlıyoruz ve tenceremizin içerisine böyle bir litre sütümüzü alıyoruz. Soğuk süt. Ve içerisine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı toz şekerimi döküyorum. Şöyle yarım su bardağından hemen hemen bir parmak fazla un döküyorum içerisine. Yani yemek kaşığıyla üç yemek kaşığı dolusu un kattım arkadaşlar. Ve iki yemek kaşığı dolusu da mısır nişastası katıyorum. Burada da bir paket vanilyam var. Vanilyamı da içerisine ilave ediyorum. Ve ocağımın altı açık değil arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri güzelce bir tel çırpıcıyla iyice çırpıyorum. Evet, iyice içindeki malzemeler kaybolana kadar karıştırdım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Ve orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebim göz göz olana dek pişiriyorum. Evet, muhallebimizi sürekli karıştırarak orta ateşte göz göz olana dek, yani kaynamaya başlama noktasına geldiğinde ocağımızın altını kapatıyoruz. Muhallebimiz şu anda pişti, hazır ve içerisine böyle bir yemek kaşığı dolusu, yani elli gram tuzsuz tereyağımı katıyorum.
Ve ocağımın altını kapattım. Şöyle yağım içinde eriyene dek karıştırıyorum. Evet, içerisindeki tereyağı eriyene kadar güzelce karıştırdım. Şimdi sizlere muhallebimin kıvamını göstermek istiyorum. Bakın muhteşem bir şekilde pürüzsüz harika bir muhallebi. Arkadaşlar şimdi ben lezzet katması açısından şöyle içerisine bir paket yani seksen gram toz krem şanti katacağım. Hani bazen krem şanti paketlerinin içerisinde şöyle iki paket var. Sadece bir paketini içerisine katacağım ve güzelce tekrardan bir tel çırpıcıyla veya bir mikserle iyice çırpacağım. Şimdi e, bu istek meselesi ama çok lezzetli oluyor. Diyelim ki elinizin altında yok ve bu tatlıyı yapmak istiyorsunuz. Bu şantiyi katmadan da bu muhallebi hazırlayıp hemencik böyle e, bisküvilerinizin üzerine e, direkt dökebilirsiniz. Şimdi bunu iyice çırpmam gerekiyor. Evet, çok güzel bir şekilde çırptım. Daha da güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine, kıvamına? Şimdi bu tel çırpıcımızı içerisinden çıkartıyorum. Ve şöyle yakına alayım. Ve böyle muhallebimizi bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Hepsini dökeceğim ve daha sonra kaşığın tersiyle böyle güzelce düzleştireceğim. Muhallebimi bisküvilerimin üzerine güzelce örtecek şekilde serdim ve kaşığın tersiyle de bu şekilde böyle düzleştirdim. Her tarafı eşit olması açısından. Şimdi böyle bunun soğuması gerekiyor. Şöyle lavabonun üzerinde o soğurken biz de çikolata sosumuzu hazırlamaya geçelim. Evet, muhallebimiz soğurken şimdi de üzerine çikolata sosunu hazırlıyoruz. Şöyle bir paket çikolata sosum var. Arkadaşlar arkasında nasıl hazırlanışı yazıyor. E, paketlerin arkasında e, bunun da üzerinde yazıyor. iki buçuk su bardağı süt kullanmamız e, gerektiği yazıyor ama ben biraz daha koyu kıvamlı çikolata sosum olsun istiyorum. O yüzden iki klasik su bardağı kullanacağım. Yani üzerindeki yazınandan az katıyoruz sütünü. Şöyle döküyorum tenceremin içerisine ve içerisine klasik su bardaklarıyla iki su bardağı sütümü döküyorum. Ocağımın altı açık değil arkadaşlar şu anda. Şimdi bunu bir tel çırpıcıyla güzelce karıştıracağım. İyice çırptım çikolata sosumu. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Böyle kısık ateşte, biraz orta ateşe yakın sürekli karıştırarak çikolata sosum göz göz olana dek pişiriyorum. Çikolata sosumu sürekli karıştırarak göz göz olana dek, yani kaynama noktasına gelene dek pişirdim. Şimdi ocağımın altını tamamen kısıyorum ve bir iki dakika daha kaynatmaya devam ediyorum.
bir iki dakika daha kaynattım ve ocağımın altını kapatıyorum ve sürekli bu şekilde karıştırarak çikolata sosumun ılınmasını sağlıyorum. Sürekli karıştırarak bu şekilde ilk sıcaklığının gitmesini sağladım arkadaşlar. Yani biraz ılındı çikolata sosum ve kaymak tutmaması için dediğim gibi böyle sürekli karıştırıyoruz. Bir de soğuması için. Şimdi tel çırpıcımı içerisinden çıkartıyorum ve çikolata sosumu e, bu tatlımın üzerine dökeceğim. Şurada bir püf noktası vereyim. Bu tatlınızın da iyice soğumuş olması gerekiyor. Yani muhallebinizin iyice soğuk olması gerekiyor. Şimdi üzerine şu şekilde döküyorum çikolata sosunu. Ve tamamen döktükten sonra kaşığın tersiyle tamamen kapatacağım üzerine. Evet, şu şekilde böyle hafiften kaşığın tersiyle çikolata sosunun tamamını beyaz muhallebiyi kaplayacak şekilde kapattım. Şimdi arkadaşlar tatlımızı kaldıracağız buzdolabına. Buzdolabında iki üç saat kadar, en az iki üç saat kadar dinlendireceğiz. Ve daha sonra da çıkartıp dilimleyeceğiz. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Toz Antep fıstığıyla, toz Hindistan ceviziyle, fındıkla, neyle süslemek isterseniz süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Ben şimdi buzdolabına kaldıracağım tatlımı. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.